Türkiye'ye karşı psikolojik harp yürütülmekte. Bu sözlerin sahibi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Soylu'nun hedefinde İstanbul'daki misyonlarını kapatma kararı alan ülkeler vardı. Kapama kararının nasıl alındığını anlattı Soylu. Türkiye'ye karşı psikolojik harp yürütülmektedir dedi.
Türkiye'ye bir psikolojik harp yürütülmektedir.
Güvenlik uyarısı yayımlayıp Türkiye'deki konsoloslukları geçici olarak kapatma kararı alan ülkelere tepkisi sertti.
Bir uluslararası operasyonla karşı karşıyayız.
İngiltere, Almanya, Fransa, Kanada ve Hollanda Taksim'deki başkonsolosluk binalarını geçici bir süreliğine kapatma kararı aldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Jandarma Genel Komutanlığı iki bin yirmi iki yılı değerlendirme toplantısında alınan bu kararı değerlendirdi.
Farklı bir ülkenin bir istihbarat elemanı Türkiye'de DAEŞ mensubu olabileceği düşünülen birkaç kişiye elemanlık teklif etmiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti o anı da net bir şekilde izlemiş ve ardından Türkiye'yi bu istihbarat elemanı terk etmiş. Bu istihbarat elemanı elde edebileceği sonuçları alamayınca ilk reaksiyonu ve bilgiyi veren ülkeye bu bilgileri pazarlamış.
Kur'an-ı Kerim yakma provokasyonları sonrası Amerika ve bazı Avrupa ülkeleri Türkiye'de kiliselere ve diplomatik misyonlara karşı saldırılar olabileceğini iddia edip kendi ülke vatandaşlarını terör saldırıları konusunda uyardı.
altmış milyon turist hedefimizi koyduğumuz bir günde kırk altı milyar dolar turizm geliri elde ettiğimizi açıkladığımız bir günde Türkiye'de yeni bir psikolojik harp başlatmanın eşiğinde olmuşlardır. Bu çok açık ve nettir.
Bakan Soylu konsoloslukların kapatılmasını Türkiye'ye karşı uluslararası bir operasyon olarak değerlendirdi.
on beş kişi gözaltına alındı. beş kişi tutuklandı. O istihbarat elemanının kim olduğunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti net bir şekilde biliyor.